Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç çekmediğim türden bir oyun çekeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle oyunlar var. Stres atmalık. Bugün bunlardan oynayacağız. Şöyle arkadaşlar internet kapattım. Nimete basmasaydık ya muza. Şöyle arkadaşlar basmayalım. Ayıp olmasın. Günah olmasın. Sanki niye daha yakında şimdi arkadaşlar? Haksızlık yani. Şöyle geldik. Ha, o kazandığı için ben bölümü geçemedim mi? Öyle mi oldu? Ya da arkadaşlar oyun ya, basayım bir şey olmaz. Oyun yani arkadaşlar, bu gerçek hayat değil. Aynı Minecraft'ta hınzır eti yediğimiz gibi. Biz kazandık bu arada bu sefer. Bir sonraki bölüme geçelim. Evet. Köpek balıklı geldi. Köpek balığı kafalı. Unutuyorum ya arkadaşlar. Neyse basalım. Bize kostüm alabiliyor muyuz ya? Şu maçtan sonra bir bakacağım. Bakalım. Şöyle şuradan. beş yüz istiyor. bin, bin beş yüz, beş yüz. Yani arkadaşlar bunlar nasıl bu kadar hızlı almış çözemedim ki. Macunları da basalım şöyle. Kolaları patlatalım. Şöyle kediler öyle ıı, güzel bir yapsın. Köpek balığı kostümü geldi ama almayacağız çünkü arkadaşlar reklam istiyor. Ha, biz biraz önden başlıyoruz herhalde, o yüzden. Bizimki daha uzakta. O dışkıya bastığı için gitti. Şöyle. Evet, gene bastı. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz macunlara basarak. Bu sefer de yüzlü biri geldi. Biz yüzsüzüz. Ya bu bizi geçiyor. Hile ama yani. Yendi ya bizi. Ne dans ediyorsun ya, yenildin. Şöyle arkadaşlar <laughs> yenildiğimiz için devam ediyoruz aynı bölümden. Hadi biz öndeyiz. Hadi biz öndeyiz.
Hadi be, kazandık. Birinciyiz, şöyle göstereyim. Evet, birinciyiz. Devam edelim. Oo, parayla bir şey alabiliyoruz. Bir mayo alalım bari ya. Değil mi arkadaşlar? Şöyle cuma yazan. Cuma bu arada en sevdiğim günlerdendir. Hem okulun bitmesine hem de mübarek gündür. Herkese dışkıya basıyor ya. Şöyle arkadaşlar altıncı bölüme de geçtik. Şöyle dondurma kafalı biri geldi. Gene bastılar ya. Fırına gitmeyelim. Fırına da bastı bu. Oh, sonunda öğrendi biri de ya dışkıya basmamayı. Şöyle koş koş ve güzel. Gene köpek balığı kafa geldi. Ama almayacağım. Şöyle arkadaşlar kolaya basalım. Fırından kaçalım. Oo, ikimiz de cumayız ha. Ama eliz. Böyle yapınca kafasız bir adam gibi duruyoruz. Böyle de el gibi duruyoruz. Çünkü eliz. Ama böyle gerçekten kafasız bir adam gibi duruyoruz. Böyle kaslı, göbekli ve kafasız bir adam gibi duruyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. El olma oyunu diyeceğiz herhalde arkadaşlar. Bu oyunu bilemedim. El olma oyunu. Elle El olarak yarış yapma oyunu. Evet arkadaşlar, el olarak yarış yapma oyunu. İsmini buldum. Bu arada arkadaşlar günlük videolar yine devam ediyor. Bugün atmayacağımı zannettiniz değil mi? Ben hiç aksatır mıyım? Tabi arkadaşlar herhalde aksatmıştık da bir kere. İki kere hatta. Ama devam. <clears throat> Şöyle basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz ve güzel bir yüz de açmamız lazım tabi arkadaşlar.
Bin paramız olsun, bir yüz açalım. Ha bunlar ne ki? Gene yakıcı bir kare. Tam ne olduğunu çözemedim. Ya basmayın abicim şu dışkıya ya artık. Öğrenin şunu. Şu ateşe de basmayın. Ateşle oynuyorlar ya. Ya ben ne yapıyorum, ne yapıyorum ya arkadaşlar gerçekten. Şöyle çıkalım. Ördeğe vuralım. Şöyle basalım her şeye ama kaçınalım. Bıçaktan da kaçınalım. Ne çok zarar verici şeyler geliyor ya arkadaşlar. Eskiden bu kadar çok geliyor muydu? Şöyle güzel güzel güzel. Ve bitiş çizgisine düşmanımızdan önce ulaştık. Bu ne ya? Hırsız tişörtlü geldi. Hırsız eşofmanlı ya, ne tişörtü. Şöyle ketçap. Aa, ya ben ne yapıyorum ya? Gerçekten arkadaşlar delireceğim. Şöyle ketçaplara bastık. Şöyle kaçınalım bundan. Ya yendi bu ya. Gerçekten yendi arkadaşlar bu sefer. Bir kere daha oynayacağız bu bölümü arkadaşlar. Bakalım. Paramız kaç olmuş? yedi yüz elli. Kazanamamışız yani. Hadi hızlı hızlı. Şöyle arkadaşlar o dışkıya basınca biz hızlanalım. Şöyle güzel. El olarak yarış yapma oyunu arkadaşlar. Daha güzel bir şey var mı bu dünyada? Daha güzel bir aktivite var mı? Ya da arkadaşlar daha güzel bir oyun var mı? Müthiş yani. Bu rakibimiz bayağı kötüymüş ya. Direkt yendik. Şu yüzü de alalım. Sonra bir yüz daha alalım. Şımarırız artık. <laughs> Şımarırız artık. Espriler de yapıyoruz gene arkadaşlar. Sen bas onlara.
Bu da ne zormuş be arkadaşlar ya. Resmen ezeceğimiz şeyden çok tuzak var. Kumpası bol koymuşlar. Şöyle arkadaşlar şapka değil de bir yüz alalım. O müthiş bir yüz geldi. Korsan şapkalı, kırmızı, alnı kırmızı olan korsan şapkalı biri geldi. Asıl korsan bu ya arkadaşlar. Yara almış. Bu ne arkadaşlar, fena. Güzel. Bu oyunun devamı gelmez büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani Kolibri Games'ten otomatik çiftlik oyununu oyununun her bölümü tuttu ya arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? İki video bir ara vereceğim. Sonra arkadaşlar bir tane daha çekerim. Belki yarın da çekebilirim. Ama arkadaşlar oyun bulamazsam yarın çekerim. Bulursam mesela bekletmem oyunu. Hadi dışkıya basmasını avantaja çevirelim. Yes. Kaç kere dışkı dedim ya. Bu videoda birazcık çok dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da bizi yenecek sanırım ya. Aa, hızlı olacağım diye ateşe bastım. Ateşe düştüm. Gerçekten arkadaşlar hızlı olacağım diye ateşe bastım ya. Şu on yedinci bölümü de geçelim arkadaşlar. Sonra videomuzu yavaştan sonlandıralım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki önemli olan bu değil arkadaşlar. Önemli olan sizin eğlenceniz ve benim eğlencem. Keyfinize bakın yani. Ve gene yani arkadaşlar ama abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve videolarımı izlemeyi aksatmayın. Unutmayın. Yani çok güzel videolar var. Aksatmayın demeyeyim de izleyin yani arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Basarak koşma oyunu da kanalda. Otomatik çiftlik oyunu üçte. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.